Gel bir tane iki tane dene.
Yok, denemeyeceğim. Birini
Gel. İki tane dene.
Ne hal ya?
Oğlum ne bağırıyorsun sen bana?
Bu ne hal ya? Sen ne yaptın?
Oğlum niye bağırıyorsun? Ne küfür ediyorsun oğlum sen bana?
Ne yaptın?
Evet arkadaşlar, Survivor'da gün geçmiyor ki kavga, kaos olmasın. Hem Batuhan hem de İsmail sevenler bu kavga sonrası neler düşünüyor? Survivor'da bu sezon Batuhan'ın muhtemelen kavga etmediği yarışmacı kalmamıştır. Ve bu konuyla ilgili izlediğiniz bu görüntülerle ilgili Batuhan'ın suçsuz olduğunu düşünen herkesin videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Ayrıca düşüncelerinizi de gerçekten merak ediyorum. Sizce haklı kim? Biz bu kadar sert bir tepkinin İsmail Balaban'a yakışmadığını ama bir anlık sinirle bu tarz tepkilerin Survivor'da da daha önce de çok gördüğümüzü belirtmek istiyoruz. Bakalım nasıl bir ceza çıkacak? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Survivor bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.